Samsun Dumlupınar'dan.
Şimdi bugün baktığımızda ülkemizin Atatürk'ün o 100 yıl önce koymuş olduğu hedeflerin, 100 yıl önce koymuş olduğu söylemlerin, söylevlerin hala bugünü nasıl işaret ettiğini, nasıl geçerliliğini koruduğunu, 100 yıl öncesinden bugünü nasıl gördüğünü bizzat hepimiz yaşayarak şahit oluyoruz. Biz böyle bir lidere, böyle bir dehaya, böyle bir kurtarıcıya, böyle bir yol göstericiye sahip olduğumuz için Türk milleti olarak hep gurur duyduk, heyecan duyduk, duymaya da devam ediyoruz. Var olsun Mustafa Kemal Atatürk'ün fikirleri, devrimciliği, var olsun onun bize çizmiş olduğu aydınlık yol, var olsun Türkiye Cumhuriyeti ve biz Atatürkçüler, Atatürk'ün izinden giden Türk milletinin evlatları, Cumhuriyetimizi onun işaret ettiği gibi koyduğu hedefe ulaştırmak için, ilelebet payidar kılmak için daima çalışmaya devam edeceğiz.